Herkese merhabalar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün Süper Altın elliye katla ve Milyonerler Kulübü'nü deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. İlk kartımız iki adet aldığım Süper Altın kartı olacak. Pardon, üç adet aldım, özür dilerim. Bonuslara bakalım. Bonuslarımız boş. İlk sıramız on bin, dört milyon, bin, iki yüz elli, elli, dört milyon, on bin, elli ve beş bin. Kartımız boş. Geçtik ikinci kart. Üçlü bonus boş. beş bin yüz elli, bin, yüz elli, on bin, on bin, beş bin, bin ve iki yüz elli. Kartımızda da bir şey yok. Üçüncü ve son kart. Yine bonuslar boş. dört milyon yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, dört milyon kırk, iki yüz elli, beş bin ve on bin. üç adet aldığım süper altın boş. elliye katla kartını deneyelim. Bakalım bu kartımızda bir şey var mı? otuz üç, yirmi altı, kırk yedi, yirmi bir, bir, on altı, on bir, sekiz, kırk iki, yirmi yedi, yedi, kırk dokuz, yirmi beş, otuz yedi, dokuz, on iki ve kırk sekiz. Üçlü bonus boş arkadaşlar. Bir diğer kart kırk üç, kırk dört, dokuz, on iki, yirmi dokuz, otuz beş, otuz bir, on dört, kırk bir, otuz dokuz, on yedi, yedi, on bir, kırk beş, üç, kırk ve kırk sekiz. Üçlü bonus da boş bu kartımızda. Son kart otuz sekiz, yirmi dört, kırk sekiz, otuz yedi, otuz altı, yedi, yirmi altı, otuz dört, on sekiz, on dört, dört, altı, otuz bir, on üç, on yedi, kırk dokuz ve otuz. Maalesef üçlü bonus oyunu da boş. Aldığımız süper altın ve elliye katlılar boş çıktı arkadaşlar. Milyonerler Kulübü ile devam edelim. kırk altı, otuz iki, beş, yirmi iki, otuz dokuz, on dokuz, otuz altı, yirmi dört, on, kırk beş, kırk dört, üç, altı, yedi, yirmi sekiz, yirmi yedi, sekiz, kırk sekiz, otuz yedi, bir, yirmi dokuz, yirmi beş, yirmi, kırk dokuz, kırk altı var, yüz T L. <laughs> İkinci kartı deneyelim. kırk yedi, kırk üç, on, yirmi, otuz ve beş, otuz beş, yirmi dokuz, altı, kırk, on, yirmi, otuz var, kırk yok, kırk dokuz, on sekiz, otuz bir, üç, on dokuz, otuz iki, kırk altı, dokuz, otuz yedi, otuz dört, on yedi, otuz üç, yirmi iki, on üç, otuz altı ve otuz sekiz kartımız boş. Üçüncü kart. kırk altı, otuz yedi, kırk bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi bir, kırk altı var. yüz T L, otuz sekiz, kırk iki, bir, yirmi üç, otuz iki, kırk dört, kırk üç, otuz altı, yirmi iki, yüz T L'de burada iki yüz yedi, kırk yedi, altı, on dört, on iki, yirmi beş, on üç, beş, on ve iki. Bu kartımız iki yüz T L verdi sevgili dostlar. Son kartımız bakalım.
on iki, yirmi sekiz, otuz dokuz, otuz beş, on dokuz, kırk dokuz, otuz iki, yirmi bir, kırk beş, iki, yedi, yirmi yedi, yirmi üç, kırk yedi, kırk üç, sekiz, yirmi dört, kırk altı, on sekiz, otuz, yirmi dokuz, kırk iki, otuz altı, otuz dokuz, yüz de burada var. on altı, yirmi sekizde de yüz var, iki yüz T L. Bu kartımız iki yüz. Bu kartımız yüz, üç yüz ve bu kartımız iki yüz, beş yüz T L bir ödül yakaladık bu Milyonerler Kulübü'nden. Sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.